Bu videoyu tam izleyenler arabaların sorunlarını %70 çözerler. Bu araba E46 330 X'i 4 çeker yani. Bu arabanın sorunları aşırı şekilde yağ kaçağı, yağ kaçağını da yeni yapmış ustalarımız. İkincisi çekiş hiç yok. Araba bildiğiniz 320 gibi, hatta 320'den daha kötü. Akabinde de arabada kırmızı yağ lambası. Özellikle rolantide durduğu zaman ve kırmızı ışıkta durduğu zaman. Şimdi gel. Arabanın yağ kütüğünde kaçak var. Yağ kütük contalarını yeni değiştirmişler. Bunda okeyiz. İyi yapmışsın abi. Şimdi buradaki kaynağı görmedin mi? Onu boş ver. Şimdi buradan yağ gelmez diyenler var. Bu arabada rolantide yağlanma şikayeti vardı. Bak görüyor musun? Siklonu. Bu harfi görüyor musun? Bu harften dolayı bu arabaya neredeyse motor yapacaklarmış. Akabinde de yağ kütüğü çatlak arabanın. Gayet net görülebiliyor şu. Bu araba buradan yağ kaçırıyor. Gel. Arabaya yeni vanos tamir takımı değiştirmişler. Arabanın vanosu sıkışmış. Vanos tamir takımlarında Türkiye'de sadece 2 tane o-ring var. Bu o-ring de olacak iş değil. Bu arabanın ne olacak? Bu arabaya yeni bir tane vanos alacağız. Çıkma. Sıfırı yok. Akabinde de bunun o o-ringlerini değiştireceğiz. Gel. Arabanın oksijen sensörlerini iptal ettiklerini söylemişler. Oksijen sensörlerini eksik iptal etmişler. Oksijen sensörleri bir daha baştan iptal edecek ve arabanın tüm şikayetleri motor yapılmadan çözülecek.